F.A.S.O.N. Radyo.
Merhabalar, F.A.S.O.N. Radyo'dayız. Ben Bilgin, bugünün tarihi 20 Ocak 2025. Amerika Birleşik Devletleri gündeminde oldukça hareketli bir gün. Hadi hep birlikte gelişmeleri biraz daha yakından inceleyelim. Öncelikle bugün Donald Trump ABD'nin 47. başkanı olarak yemin ederek resmen göreve başladı. Trump, Amerikan tarihinde ikinci kez başkanlık görevine dönen ilk isimlerden biri oluyor. Bu olay, Amerikan siyasi tarihinde Grover Cleveland'dan bu yana bir ilki temsil ediyor. Törenin hem ülke içinde hem de uluslararası camiada geniş yankı uyandırdığını söyleyebiliriz. Özellikle sağ kanat liderlerden gelen katılım dikkat çekici. Trump'ın çağrılarına destek veren bazı Avrupa liderleri de yemin törenindeydi. Peki Trump'ın ikinci döneminde neler yapmayı planladığına dair işaretler var mı? Haberlerde yer alan bilgilere göre Trump bugün içerisinde 50'den fazla başkanlık kararnamesine imza atacak. Bazı kaynaklar ise bu sayının 100'e yakın olabileceğini belirtiyor. Değişim rüzgarı oldukça hızlı esiyor gibi görünüyor. Donald Trump'ın ikinci dönemine adım atması hem iç politikada hem de uluslararası arenada büyük tartışmalara sebep olmuş durumda. Özellikle ikinci Trump döneminde göçmen politikaları yine en sıcak başlıklardan biri. Trump'ın ABD-Meksika sınırında göçmenlerin topluca sınır dışı edilmesini öngören planı, organizasyon eksikliği ve doğuracağı muhtemel insani kriz sebebiyle sıkça eleştiriliyor. Bu sınırda bulunan Casa del Migrante adlı göçmen barınağındaki yetkililer, insanların dış dünyaya dair büyük bir korku taşıdığını belirtiyor. Trump'ın bu planı uygulamaya geçirip geçiremeyeceğini zaman gösterecek. Biden cephesine bakacak olursak, eski başkan Joe Biden görevden ayrılmadan önce bazı dikkat çekici kararlar aldı. Biden, özellikle Trump'ın ikinci döneminde muhtemel yasal takibatlardan korunmaları adına bazı önemli isimlere önleyici aflar çıkardı. Bu isimler arasında Dr. Anthony Fauci, eski Genelkurmay Başkanı Mark Milley ve 6. Ocak Komitesi tanıkları da bulunuyor. Biden'ın bu hamlesi, Trump döneminde yaşanabilecek olası sorunlarla ilgili bir güvence olarak değerlendiriliyor. ABD politikasıyla bağlantılı bir diğer gelişme de Venezuela hakkındaki tartışmalar. Trump'ın bu konuda nasıl bir politika benimseyeceği belirsizliğini koruyor. Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro, geçtiğimiz günlerde görevine yeni bir yemin ederek devam etti. Ancak Maduro'nun geleceğinin hem yerel hem de uluslararası baskılar nedeniyle belirsiz olduğu belirtiliyor. Trump yönetimi bu konuda nasıl bir tavır alacak, birlikte göreceğiz. Ekonomiye gelirsek, Biden döneminde pandemiden büyük ölçüde toparlanan Amerikan ekonomisinin geleceği de Trump'ın politikalarına bağlı olacak. Biden döneminde elde edilen bu ekonomik kazanımların korunup korunamayacağı merak konusu.
Trump'ın ilk gününden itibaren agresif bir ekonomik program uygulamaya hazırlandığı belirtiliyor. Son olarak, başkent Washington ve diğer bazı büyük şehirlerde Trump'ın ikinci dönemine tepki göstermek için sokaklara çıkan protestocular dikkat çekiyor. Kadınlar yürüyüşü gibi büyük katılımlı gösterilerin bu yıl daha düşük bir profile sahip olması şaşırtıcı bulundu. Ancak sosyal adalet gruplarının yeni bir strateji geliştirmeye çalıştığı ifade ediliyor. Ve böylece Amerika'nın bugününe kısa bir bakış attık. F.A.S.O.N. Radyo'da Amerika gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Bilgin, hoşça kalın.
F.A.S.O.N. Radyo.